Şimdi bagaja geçtim. Şunu göstermek istedim size. 19'ların en büyük kronik sorunu bagajdan su alması. Bu far diplerinden, stopların diplerinden alıyor. Özellikle de benim buralar yırtık olduğu için ben tekrardan buraları <clears throat> bir güzel silikonlayacağım. Ama şu içeriye bakın. İçerisi bildiğiniz su. Ey maşallah. Böylelikle de temizlik faslını bitirmiş oluyoruz. Artık elektrik tesisatını bir toparlamam lazım. Şimdilik arabanın altında hiçbir yere bağlı olmayan tüp tesisatı. Bunu da söktüm. Çünkü bu arabanın altında tam şu taraftan kesmişler. Şu hizadan kesmişler kablolarını. Ayırmışlar ve düz bağlamışlar. Nasıl bağladılar ben de bilmiyorum ama bağlamışlar. Bir şey yapmışlar. Gerçekten teknoloji konusunda çağ atladık. Söktüğüm kablolar burada. Bu kabloların hepsi arabanın altından çıktı. Hani nereye bağlı olduklarına dair hiçbir fikrim yok. Çünkü arabanın altına yatıp baktığımda hiçbir yere bağlı değiller. Uçları bomboş. Şimdi şurayı düzenledim. Şurayı daha düzgün bir hale getirdim. Şimdi bu valflerin hepsine, bunlara adam akıllı bir kablo tesisatı çekip tamamlamayı düşünüyorum. Şimdiden devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Şu anda tüp tesisatını düzgün olacak şekilde bağlamış bulunmaktayım. Mesela şuradan şase aldım. Artıyı da kontaktan aldım. Sigorta koydum şuraya. Geri kalan bağlantılarını da buradan yan taraftan giden kablo yuvasıyla beraber motor bölümünde, hani herhangi buradaki sacların üzerinde herhangi bir delik açmadan direkt bu taraftan gönderdim. Şu anda ufak ufak da topluyorum. Sırada Ortalığı çorba edilmiş, ortalığa çorba edilmiş bir adet alarm ünitesi var. Şimdi ona bağlayacağım daha düzgün bir şekilde. Çünkü buradaki kabloların hepsini yarmış, bağlamış, koparmışlar. Bir şey yapmışlar buraya, ben anlamadım. Şimdi yavaş yavaş onları toparlıyorum. Evet, alarm ünitesini buraya kabloları düzgün bağlanacak şekilde, her birine nereye gittiğini seçebilecek şekilde bağladım. Ayrıca teybi de taktım. Soketlerine kullanaraktan şöyle göstereyim. Şurada soket yuvalarını aldım. Bunları bağladım güzelce. Anten yuvaları falan. Ortalıkta herhangi bir karmaşa veyahut da dağınıklık yok. Şimdi ise şunu da koyayım yerine. Şimdi ise gördüğünüz gibi herhangi bir tesisatta sıkıntı yok. Aracımız gayet stabil şekilde ve düzgün bir şekilde çalışıyor. Geri stoplarımız, arka stop lambalarımız sıkıntılıydı. Hani az ışıtıyordu diyelim. O az ışıtma sorunu da gitti. Hatta şöyle bir tüp tesisatını da gösterecektim size. Şöyle de bir göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere benzin tesisatını buradan okuyucusuyla beraber kablo kanalına alaraktan çektim. Tüp tesisatını buradaki kablo kanalını kullanaraktan bu taraftan tüp tesisatını aldım. Ayrıca içeriden tekrardan buradaki döşemenin altından getirerekten gördüğünüz gibi güzelce cırtladım, buralara bağladım. Buradan tüp beynimizin buradan tüp valfimize bağlantı yaptım. Bu arada bunun içi de boşmuş. Hani bu kablo arabanın altında boş sallanan kabloyu hani hiç takmasam da yeriymiş arkadaşlar. Bunun içindeki iğne mekanizması yok. Bunu daha önce yapan arkadaşlar bunu düz mantık çalışması için yapmışlar. Hani buradaki tetik kaza anında, Allah göstermesin bir kaza olduğunda buradaki tetik, yani elektriği kesip kapatmazsa sürekli bir gaz kaçağı olacak. Bu hortumdan, motora giden hortumdan sürekli bir gaz kaçağı olacak. Bunun da önüne geçilemeyecek. Bu emniyettir. Herhangi bir kaza durumunda bu elektriği keser, gaz akışını dışarıya aktarmaz.
Bunu yapan ustaya gerçekten alnından öpmek istiyorum. Yani insani hayatı tehlikeye atma konusunda arkadaş 10 numara başarı elde etmiş. Evet, temizlik işlemlerimiz bitti. Gördüğünüz gibi içeride herhangi bir pislik falan kalmadı. Koltuk yüzlerini de söktüm ama bunu bıraktım çünkü oranın tam şurasında bayağı büyük bir yırtığımız var. O yırtık çok kötü bir şekilde kapanmış. Şimdi böyle belki yeni döşeme yaptırırım, bilmiyorum. Şu anda böyle kullanacağım. Ama arka döşemelerimiz tertemiz. Artık gördüğünüz gibi buranın pandizotunu bulursam alacağım. Bulamazsam buraya pandizot yaptıracağım. Kendi ses sistemimi buraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Şimdilik arkadaşlar arabanın içi gördüğünüz gibi artık toz kokusundan da olsun, herhangi bir pislikten de olsun arınmış bulunmakta. Aracımda şu anda pis bir koku kalmadı. Unuttuğum bir şey olabilir, insanlık hali. Video çekememiş olabilirim. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.